Max ekranından merhabalar efendim. Sektörün Nabzı programıyla yine karşınızdayız. Bu hafta programımızın açılışını bir kadın girişimciye ayırdık. Kadın elinin değdiği her alanda başarı grafiğinin ne kadar yüksek olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Şimdi ekranlarınıza gelecek firmanın sahibi Aynur Hanım da inşaat ve yapı sektöründe kendisine çok güzel ve özel bir yer edinmiş. Erkeklerin hüküm sürdüğü bu sektörde artık tıpkı Aynur Hanım gibi birçok kadınımızın topuklu ayakkabı seslerinin çok daha fazla yükseleceğe benziyor. Sevgili izleyiciler, rotamıza Ekars Yapı Malzemeleri firmasıyla devam ediyoruz. Yanımda bir kadın girişimci konuğum var. E, hepimizin de bildiği üzere ülkemizde kadın girişimcilerin rolü oldukça değerli ve önemli. Hele de e, cesur ve yürekli adımlarla kendi alanlarında başarı göstermişlerse ve buna devam ediyorlarsa biz de sizlere bugün bu örneklerden birini sunacağız. Yanımızda firmamızın sahibi Aynur Hanım var. Aynur Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, bizler deyiz. Sizi tanıyalım mı?
Tabii ki. E, ismim Aynur Arslan. Evliyim. İki çocuk annesiyim. E, işimi ve e, evlilik hayatımı birlikte sürdürüyorum.
Ee, peki birazcık markanızın hikayesinden bahsedelim, tecrübelerinizden bahsedelim.
E, biz uzun e, uzun yıllardır inşaat sektörü içerisindeyiz. E, fakat yapı malzemeleri üzerine e, bu alanda çok yeniyiz. E, bu bölgelerimizde bu tür e, yapı malzemelerine ihtiyaç duyulduğu için özellikle ithal ürünlerde yirmi sekiz markayı Güney ve Akdeniz bölgesine taşımış bulunmaktayız.
Ee, şimdi normalde bakıldığı zaman kadınlarımız e, girişimcilik anlamında e, çok fazla alanlara dağılmazlar. Yani e, bilinenin aksine bir şey yapıyorsunuz siz burada. Nasıl bu fikir oluştu kafanızda?
Daha önce de söylediğim gibi inşaat sektöründe uzun yıllar içerisinde olduğumuz için bu sektöre çok da yabancı değilim. Ama yapı malzemeleri üzerine bir ilki başarmak istedim. Güney ve Akdeniz bölgesinde böyle bir yirmi sekiz ithal markayı getirerek burada bir adım atmak istedim. Müteahhitlerimize, gerek insanlarımıza, yurt dışlarına veya da diğer yerlerden temin edemedikleri ürünleri buraya getirmek, ayaklarına getirmek, onlara e, mimari e, destek vermek amaçlı böyle bir girişimde bulundum.
Başarılı da oldunuz. Kısa sürede çok yol kat ettiniz. Peki bunu neye borçlusunuz?
Azim ve işimi sevmeme borçluyum.
Aynı zamanda cesur adımlar atıyorsunuz.
O konuda evet çok cesurum. Çünkü e, bir şeyleri başarmak için cesur olmak gerekiyor. E, her attığınız adımda mutlaka yani cesur olup o işi başarabileceğinizden eminseniz e, ona adım atmak gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi biraz da kalite politikanızdan söz edelim.
Hı hı. E, kalitemiz e, ithal ürünler, e, bahsettiğim gibi İspanya, İtalya, Amerika, Alman, e, bu tür ürünleri ülkemizde e, satışına biz başladık.
Kaç tane markayla çalışıyorsunuz?
Şu anda toplam yirmi sekiz e, markayla çalışıyoruz. E, tabii ileride biz e, daha da büyümeyi düşünüyoruz. E, şu anda çok yeni olduğumuz için ve piyasada e, yavaş yavaş artık tanındık. E, çok güzel yol kat ettik. Buna inanıyorum.
Biraz da ekibimizden bahsedelim. E, ne kadarlık bir ekiple çalışıyorsunuz? Kimler var bu ekipte ve e, ekibinizi oluştururken e, nelere dikkat ediyorsunuz?
E, şu anda e, dediğim gibi yeni olduğumuz için şu anda sekiz kişilik bir ekibimiz var. E, içerisinde iç mimarımız e, bulunur, bulunuyor. E, diğerleri satış ve pazarlamada e, bulunan arkadaşlarımız var. E, ilk etapta bunlara dikkat ettiğim e, konular çok tecrübeli olmaları, e, ikna kabiliyetleri olmalı. Çünkü karşı tarafı kandırarak, aldatarak değil de gerçekleri onlara anlatarak sunmaları benim için çok önemli. O yönde dürüstçe ikna etmeleri benim için çok önemli. En basiti teslimat süreleri. üç ila dört hafta arasında bir e, teslimatımız vardır. Bunları bu şekilde dürüstçe söylemeleri ve karşı tarafında buna göre kendilerine hazırlamaları gerektiğini düşünüyorum. Ee, ve çok dürüstçe devam etmek istiyorum işime.
Peki e, müşterilerinizin e, memnuniyeti açısından neleri öngörüyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
E, şimdi bazı müşterilerimiz geliyorlar, atıyorum e, mesela gold e, tarzında istiyorlar. Bazıları krom tarzında beğeniyorlar. Beğendikleri model e, goldsaydı, goldsa krom istiyorlar. Biz bu gibi değişiklikleri de e, yapıyoruz. E, yani bizde sınır yok.
Ürün yelpazeniz anlamında A plus standartlarda hizmet veriyorsunuz ama maliyete geldiği zaman aslında işin rengi biraz değişiyor. Bu anlamda ön yargıları yıkmışsınız. Ee, neler söyleyeceksiniz?
Evet, ilk etapta ben bu iş yerimi açtığım zaman bana çok e, tepkiler geldi, eleştiriler geldi. İyi de geldi, kötü de geldi. E, şey olarak e, ürünlerimin ithal, ithal cümlesini kullanmamdaki e, sebep onları çok pahalı olduğuna, yani alamayacaklarına, kimsenin almayacağına, işte çok pahalı olduğuna değindiler. Fakat ben e, mağazamı açtıktan sonra e, gelen kişilerle diğer ürünlerle kendi ürünlerimi kıyasladığımda fiyat farkının çok fazla olmadığını gördüler. E, gördükleri için de çok çok memnun oldular. Ben de çok mutlu oldum, çok memnun oldum.
Peki Aynur Hanım, son olarak şunu e, bence üstünde duralım. Bir kadın girişimci olarak buradan e, bu işe ya da bu iş alanlarındaki herhangi bir sektöre adım atacak yeni e, girişimcilere söylemek istediğiniz mesajınız nedir?
E, özellikle cesaretli olmaları ve ilk adımı attıktan sonra diğer adımların rahatlıkla arkasından geldiğini bilmelerini istiyorum. Güçlü olmalarını istiyorum. Ee, ve her şey e, sabır, sabır ve mücadele çok önemli.
Çok teşekkür ederiz Aynur Hanım. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır son olarak?
Ben çok teşekkür ediyorum. Güney ve Akdeniz bölgesindeki bütün e, insanlarımızı mağazamızda, showroom'umuzu görmeleri için bekliyorum. Bizimle tanışmalarını istiyorum. Ön yargılı davranmalarını istemiyorum. Ve gelip gördükleri zaman ürünlerimizin ve yapmış olduğumuz işlerde ne kadar başarılı olduğumuzu görmelerini özellikle istiyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, sevgili izleyiciler, Aynur Hanım'la sohbetimiz e, burada sona ermiyor. Birazdan mimarımızın yanına gideceğiz ve onunla kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, şimdi de yanımda mimarımız Serap Hanım var. E, merhaba Serap Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Serap Hanım, sizi biraz tanıyalım.
Ee, ismim Serap Kutlular. Çukurova Üniversitesi'nden Mimarlık Fakültesinden mezunum. Ee, uzun bir süredir de mesleğimi icra ediyorum.
Peki e, firmadaki görev alanınız nedir? Faaliyetleriniz nelerdir?
Ee, firmamızda mimarlık ve iç mimarlık üzerine destek veriyorum. Ee, kişiye özel ve projelendirme aşamalarında görev alıyorum.
Peki e, tasarımlarınızda neleri ön plana çıkarıyorsunuz?
Mağazamızda muazzam bir çeşitliliğimiz var ve bu çeşitliliği e, projelendirmede de kullanıyoruz. E, tasarım yaparken e, sıra dışı ve e, standartların dışına çıkıyoruz e, ve bu anlamda da e, talebe göre destekler veriyorum.
Peki e, biraz da ürün yelpazemizden bahsedelim.
E, ürünlerimiz e, ithal ürünler. E, İspanya, Almanya ve İtalya'dan ürünlerimiz geliyor. E, ve bu anlamda da müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Sadece banyo üzerine mi?
Ürünlerimiz banyo, lavabo bataryalarımız, seramik ve duvar kaplamalarımız, aynı zamanda parkelerimiz mevcut.
Biraz da e, çalıştığınız ülkelerle e, ilgili olarak konuşmak istiyorum. E, ürünlerinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz ve hangi ülkelerle çalışıyorsunuz?
Ürünlerimizi yurt dışından ithal getiriyoruz ve bu ülkeler söylediğim gibi İtalya, Almanya ve İngiltere, İspanya üzerinden geliyor. Ve ürünlerimizi seçerken showroom'umuzda lokomotif ürünleri seçmeye dikkat ettik. Özellikle hani tercih edilen ürünleri ön plana çıkarttık. Tabii sıra dışı ürünlerimiz de mevcut yine içinde. Bu konuda müşterilerimize ürünlerimizi geniş çeşitlilikle sunmaya çalıştık.
Ve e, izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Konseptlerimizi sergilediğimiz ürünler gibi yine standart dışı, yenilikçi ürünlerle destekliyoruz. Bu anlamda müşterilerimizi, bizi talep eden kişileri mağazamıza davet ediyorum. Mutlaka görmelerini ve bu showroom'umuzu ziyaret etmelerini istiyorum.
Sevgili izleyiciler, ben de sizlere bir şey söylemek istiyorum. Kesinlikle bu mağazayı ziyaret etmelisiniz. Programımızsa kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.